Sevgili öğrencilerimiz, ülkemizin geleceğini inşa eden gençlerimizin istihdam edilebilirliğini arttırmak ve iş hayatına hazırlamak amacıyla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın himayelerinde başlatılan İŞKUR Gençlik Programı kapsamında üniversitemizde başvurular on yedi Şubat iki bin yirmi beş bugün itibarıyla başlamıştır. Bu program siz değerli öğrencilerimizin mesleki gelişmelerini desteklemek, iş hayatına geçiş sürecini kolaylaştırmak ve kariyer planlarını şekillendirmelerine katkı sağlamak adına önemli bir fırsattır. Mezuniyet sonrası iş dünyasına daha donanımlı bir şekilde adım atmak isteyen tüm öğrencilerimizi yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş tarihine kadar devam edecek olan başvuru sürecine katılmaya davet ediyorum. Geleceğinize yapılan her yatırımın ülkemizin kalkınmasına katkı sağladığını unutmayarak bu kıymetli imkanı değerlendireceğinize inanıyorum. Başvurularınızı kaçırmamanızı önemli hatırlatıyor. Bugün başlayan bahar yarı yılında hepinize başarılar diliyorum.